Günümüz dünyasında sevgi, geçmişe kıyasla çok farklı bir biçim kazanmış durumda. Bir zamanlar mektuplara sığdırılan, saatlerce süren sohbetlerle büyüyen, ortak çabayla güçlenen ilişkiler, artık hızlı tüketilen, hızlıca tükenen bir yapıya doğru evriliyor. Ama bu değişim, sevginin değerini azaltmıyor. Aksine bize yeni bir soru soruyor. Gerçek sevgi, değişen zamanlara nasıl uyum sağlar? Teknolojinin gölgesinde insanlar birbirine her zamankinden daha yakın gibi görünse de aslında duygusal mesafe giderek artıyor. Bir mesajla başlayan ilişkiler yine bir mesajla bitebiliyor. Sevgi artık çoğu zaman sabırdan çok ulaşılabilirlik, emekten çok hız ile ölçülüyor. Fakat gerçek bağ, ekranların arkasında değil, iki insanın birbirine ayırdığı kalpte ve zamanda gelişiyor. Modern ilişkilerin bir diğer yüzü ise beklentilerdeki büyük değişim. Eskiden insanlar bir ilişkiyi birlikte büyütmeyi amaçlarken, şimdi çoğu kişi mükemmeli arıyor. Küçük kusurlar tolere edilmez hale geliyor. Bir problem çıktığında çözmek yerine kaçmak daha kolay geliyor. Böylece ilişkiler, en ufak sarsıntıda dağılabilen bir kırılganlığa bürünüyor. Ama değişen bu dünyada yine de sevginin özü aynı kalıyor. Sevgi hala sabır ister, anlayış ister, fedakarlık ister. Bir insanla bağ kurmak, hala en özel yolculuklardan biridir. Belki artık tanışmalar dijital ortamda başlıyor. Sevgiyi ifade etme biçimlerimiz farklılaşıyor. Ama hissedilen şey, insana insan olduğunu hatırlatan o sıcaklık hiç değişmiyor. Bugünün ilişkileri bizden yeni beceriler istiyor. Daha çok iletişim kurmayı, duygularımızı daha açık ifade etmeyi, karşımızdakini anlamak için biraz daha yavaşlamayı. Çünkü hızlı yaşadığımız bu dönemde en çok özlediğimiz şey içtenlik ve gerçek bağlılık. Ve bu bağlılık hala iki insanın birbirine gösterdiği küçük ama değerli çabayla inşa ediliyor. Sonuç olarak sevginin ve ilişkilerin yüzü değişmiş olabilir. Fakat anlamı hala aynı derinlikte duruyor. Sorun çoğu zaman sevgide değil, onu yaşama ve yaşatma biçimimizde. Eğer kalbimizi korumayı, duygularımızı dürüstçe paylaşmayı ve karşımızdaki insanın değerini bilmeyi başarabilirsek, değişen dünyaya rağmen sevgi hala en güçlü bağımız olmaya devam edecek.